Bu ırkımızla ilgili e, yaşadığımız gerçekten birçok hatıramız var. E, dediğim gibi e, sürüde bakıcısının dışındaki insanlara son derece tepkili. Hatta e, sürüden ayrıldığı zaman da adeta kontrol edilemez şekilde saldırganlaştığını görüyoruz. Mesela bununla ilgili e, yaklaşık on dört aylık diyebileceğimiz bir erkek danamız e, şeyden barınaktan kaçtıktan sonra tabii Ee, öyle ki bu hayvanın e, psikolojisinden, davranışlarından anlayan birilerinin buna e, müdahale etmesi gerekiyor. Tabii yetiştiricilerimiz kaçtı diye hemen arkasından kovalayınca barınaktan biraz diğer hayvanlardan uzaklaştığı zaman e, kovalandığında tabii durmak bilmiyor. En son iki üç köy ileride e, köşeye sıkıştıraraktan ancak e, yakalayıp o şekilde getirdiğimiz oldu. Bununla ilgili hatta e, özellikle e, veteriner arkadaşımız da arkasından birlikte gidip önüne geçtiği zaman o on üç on dört aylık hayvan, yani belki baktığın zaman küçük bir hayvan gibi ama e, o arkadaşımız önüne geçen arkadaşımızı yere sererekten adeta e, ancak yakalanabildi. Ve e, bu gibi durumlarda Ee, biz de tabii biraz e, bildiğimiz için e, kaçan hayvanın arkasından gitmemesini söylüyoruz arkadaşlara. Arkasından gidip de sürüden uzaklaştığı zaman adeta tutmak mümkün olmuyor. Bununla ilgili yine e, kesime gönderdiğimiz bir boğamızı e, araca yükledikten sonra tabii aracın etrafında özellikle e, demirlerle çevrili yaklaşık iki metreye yakın, bir seksen iki metre diyebileceğimiz bir yükseklikte işletmeden çıkıyor. Tabii şey yapıyor, bakıyor etrafına, hiç kimsenin aklına gelmiyor ama işletmenin sınırını işletmenin sınırını geçer geçmez hayvan araçtan atlıyor. Ve o şekilde ancak o yakındaki bir yere katıp orada e, tabii tutmaya çalıştık. Tutmakta da çok zorlandık. E, uyuşturucu e, tüfekle ancak sakinleştirdikten sonra e, orada e, kasap çağıraraktan kesmek zorunda kaldık. Aksi takdirde e, ciddi bir yaralanmaya sebep olacak diye endişelendik ve ancak o şekilde zapt edebildik. E, bunun gibi zapt etme güçlükleri var ama kendi yetiştiricileriyle diyaloglarına baktığınız zaman da sanki böyle bu kadar uysal, bu kadar evcil bir hayvan olmaz dersiniz. Yani hiç tepki vermeyen, adeta birbirlerinden çok iyi anlayan e, hayvanlar. Tabii ki hayvanlar özellikle kendilerine yetecek şekilde hayvan deyip geçmemek lazım. Onlar da kendi çapında o kadar akıllı ki e, mesela biz buradaki işletmedeki e, kapıları özellikle e, Kapattıktan sonra bağlamak zorunda kalıyoruz. Aksi takdirde hayvanların ama bir gün ama iki gün sonra e, kapıyı açıp dışarıya çıktıklarını görüyoruz. Bu kadar akıllı. E, gerek yem yerken, gerek su içerken, gerek e, kendilerini koruma konusunda e, çok duyarlı ve çok akıllı olduğunu görüyoruz. Bu hayvanlarımız aynı zamanda çok e, sevimli hayvanlar. Yani baktığınız zaman görüntü itibariyle güzel hayvanlar, sevimli hayvanlar. E, bununla ilgili e, daha önce e, özellikle e, zooteknist e, kökenli e, bir bakanımız buraya geldiği zaman bu hayvanlara bakarak şu gözlerin güzelliğine bak, bu gözler nerede var gibi e, bu şekilde hayvanı sevdiğini, e, bu şekilde yaklaştığını biliyoruz. Bunun dışında e, özellikle e, dediğim gibi e, bu hayvanların e, geliştirilip bizim de bir hayvanımız olsun e, şeklinde çalışmalar başladı ama daha sonra bu ırkların sayısı azaldığı için e, o çalışma başka bir şekilde e, Anadolu alacası şeklinde bir projeye dönüşerek devam etti. Ama bunlar e, daha önceden sayılar bu kadar azalmadan koruma altına alınmış olsaydı belki çok daha iyi durumda e, melezlemeyle ya da ıslah edilerekten e, çok daha iyi e, ırklar elde edilebileceği veya kullanma melezlemesi şeklinde e, ülkeye katkı sağlayabilecek durumdaydı. Ama şu anda sayıları son derece azaldığı için e, şu anda proje devam ediyor. E, bunlar e, tabii ki bulunduğu köyler itibariyle başlangıcına göre daha iyi durumda. E, çünkü özellikle e, sürülerimizde e, kendi seçtiğimiz erkeklerin dışında e, herhangi bir erkek bulundurmamaları tavsiyesinde bulunuyoruz. Projenin şartı olarak da zaten bunu özellikle söylüyoruz. Aksi takdirde projenin şartlarına uyulmadığı gerekçesiyle e, e, projenin devam etmesinin mümkün olmayacağını anlatıyoruz yetiştiricilerimize. Özellikle erkekler projeye uygun olduktan sonra da e, hızla ırk iyileşmeye doğru, saflaşmaya doğru gidiyor ve sayıları da her geçen gün artıyor. Şu anda koruma kapsamında e, bin beş yüz civarında bir sayıyla sınırlı. Bizim şu anda koruduğumuz hayvan sayısı beş yüzler civarında. E, bin beş yüze kadar belki e, sayılar arttıkça projeye dahil ederek biz korumaya devam edeceğiz. Ama bunun üzerine çıktığı zaman da onu da inşallah e, Ümit ediyoruz o da olacak. E, ondan sonra da ıslah programına alınaraktan halk elinde ıslah şeklinde bu ırkımız korumaya ve geliştirilmeye devam edeceğine inanıyoruz. Son zamanlarda tabii ki bakanlığımızın e, özellikle e, dünyada e, doksanlı doksan beş yılında, seksen beş doksan yıllarında başladığı genetik kaynaklarının korunmasıyla ilgili e, farkındalık. E, ülkemizde de e, dediğim gibi enstitümüzde doksan beş yılında e, korunmaya başladı. O zamandan beri korunuyor. Ama buradaki bizim en büyük handikapımız bahsettiğimiz gibi e, sahada hastalıklar nedeniyle e, istediğimiz hayvanı alamıyoruz. Özellikle ihbari mecburi hastalıklar yönünden ari olanları ancak alıyoruz. Bununla ilgili de yaptığımız testlerde e, yüz tane kan almış olsak ancak on on beş tane e, alabilecek hayvan tespit edebiliyoruz. E, bundan dolayı da e, işletmemizde de mevcut hayvanların bir kısmını kesmek ya da satmak zorunda kalıyoruz. Gerek e, projeye uygun olmayanları, gerekse e, yapılan testler sonucunda pozitif bulunanları, ihbari mecburi hastalıklar yönünden pozitif bulunanları e, elemek zorunda kalıyoruz. Ve ondan dolayı da e, enstitümüzdeki sayıları da tabii çok yavaş e, çoğalıyor. E, bunun normalde ideal e, olarak e, yüz yirmi yüz otuz beş civarında e, hayvan olması gerekiyor koruma sürüsünde. Ama şu anda e, küçüklü büyüklü yetmiş civarında hayvanımız var. E, tabii ki ben özellikle bunun e, eti, sütü itibariyle yetiştiriliyor ama e, sütünün e, özelliğinden de bahsetmek istiyorum. Mesela gittiğimiz yerlerde e, yaşlıların özellikle e, evin büyüklerinin e, bu hayvanın sütünün dışında sütten yoğurt yemediklerini duyuyoruz. Özellikle bunun sütü olursa ancak yoğurt yediklerini, siyah alaca veya diğer kültür ırkı hayvanlardan elde edilen sütleri tercih etmediklerini görüyoruz. Damak tadından dolayı. Tabii ki kuru madde ve yağ oranı daha fazla. Bunun dışında mesela geçmiş yıllarda damızlık dışı olan kısmen melez ya da damızlığı dışına çıkardığımız hayvanlardan kesip mesela e, kurbanda arkadaşların alıp kestiği hayvanlardan edindiğimiz intibalarla bunların etinin de diğer kültür ırkı hayvanlara göre daha lezzetli, kendine has bir e, raihası olduğunu biz müşahede ettik.
Özellikle e, organik olması, e, doğal olması ve e, kalite özelliklere dikkat edilerekten bir pazar oluştuğu zaman bu hayvanların etinin, sütünün daha önemli hale geleceğine ben inanıyorum. Onun için de bu hayvanın korunmaya kesinlikle ihtiyacı var. Biz her ne kadar şu an projeye dahil olan hayvanlarımıza destek versek bile ayrıca sayıları az, az ama sürü oluştura, oluşturamadığımız yerlerde de bunların e, desteklenmesi konusunda e, yaptığımız yıllık toplantılarda bunu dile getiriyoruz. Onların da desteklenmesiyle ilgili ve bu konuda çalışmalar sürüyor. İleriki yıllarda onlar da desteklendiği zaman korumanın daha hızlı yürüyeceğini ve sayılarının daha fazla artacağına inanıyoruz. Ee, şu anda e, mevcut bulabildiğimiz, saha taramalarında bulabildiğimiz ve sürü oluşturabildiğimiz bütün e, hayvanları biz e, koruma kapsamına aldığımızı düşünüyoruz, sürü oluşturabildiğimiz. Ama bunun dışında gittiğimiz yerlerde de özellikle e, sahada çalışan veteriner arkadaşlara ve ziraat mühendisi arkadaşlara, ilçe müdürlüğündeki arkadaşlara biz söylüyoruz. E, böyle e, gördüğünüz, uygun hayvan gördüğünüz takdirde bize haber verin. Onu gidelim, görelim, değerlendirelim. Eğer sürü oluşturup da projeye dahil etme imkanımız olursa projeye dahil edelim ve bu kıymetli ırkımızı koruyalım şeklinde gittiğimiz yerlerde biz söylüyoruz. Bununla ilgili bahsettiğim gibi bu ırkın e, sürdürülebilir şekilde korunmasıyla ilgili çalışmalar da genel müdürlük düzeyinde e, gerek grup toplantılarında gerek genetik kaynaklarının özel değerlendirildiği ve önümüzdeki günlerde yine İzmir'de yapılacak olan toplantıda biz bunların daha uzun süreli ve e, kaybolmadan nasıl e, korunabilir e, şeklinde e, bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Ve bunlara diğer hayvanların da desteklenmesiyle ilgili görüşlerimizi oralarda da ifade ediyoruz. Bu konuda da zaten e, yetkililerimiz duyarlı e, olması için e, elinden gelen gayreti sarf ediyorlar. Son zamanlarda özellikle kültür ırkı hayvanlarda yaşanan birçok hastalıklar ve birçok e, problemler var. Bunların en başta gelenlerinden birisi gebe kalma problemi, e, mastitis problemi, ayak problemi. Bu hayvanlarımızda bu problemleri neredeyse yaşamıyoruz diyecek kadar e, az rastlıyoruz ya da hiç rastlamıyoruz. Mesela e, normal boğayı bıraktığımız zaman e, zaten şu anda biz özellikle serbest aşım e, uygulanıyor. E, Boğaları belli periyotlarla elimizdeki boğaları e, sürüye bırakarak veya kızgınlık gösteren hayvanları boğanın yanına alaraktan gebe kalmaları sağlanıyor. E, Gebe kalmayıp kısır kalan hayvanımız olmuyor diyebiliriz. Çünkü e, bunlarda gebe kalma problemi yaşanmıyor. E, ayrıca diğer hayvanlarda, kültürlük hayvanlarda, diğer hayvanlarda doğumla ilgili problemler yaşanabiliyor. Bunlarda kesinlikle doğumda bir sıkıntı yaşamıyoruz. Kendiliklerinden doğuruyorlar ve e, yavrular da çok hastalık ya da herhangi bir problem olmadığı takdirde kendileri emziriyor ve herhangi bir müdahaleye ihtiyaç kalmadan yavruları yaşamaya devam ediyor. Tabii ki daha sonraki dönemlerde de çok olumsuz şartlar olmadığı takdirde çok özen gösterilmeden bile bakılsa herhangi bir hastalık ya da ölüm yaşamıyoruz. Sadece bizim enstitümüzdeki, kurumumuzdaki, işletmemizdeki kayıplarımız ya projeye uygun olmadığı için damızlık dışı çıkarıyoruz ya da ya periyodik olarak belli periyotlarla mesela yılda en az iki defa yaptığımız e, sağlık taramalarında pozitif bulunan hayvanları sürüden çıkararak e, ancak o şekilde e, hayvanlarımızı çıkarmış oluyoruz. Onun dışında herhangi bir hayvan kaybı kolay kolay yaşamıyoruz. Bunun ayrıca e, son zamanlarda e, özellikle erkeklerinin spermalarının alınarak e, saklanması ve ihtiyaç hissedildiği zaman bunların e, isteyenlere spermalarının verilebilmesiyle ilgili düşünce aşamasında e, bir e, proje var ama henüz gerçekleştirilmedi. Önceki yıllarda biz e, bu e, enstitülerdeki e, boğaları özellikle e, Lalahan Merkez Hayvancılık Araştırma Enstitüsü'ne göndererekten orada e, e, spermaların alınıp saklanmasıyla ilgili e, yine mevcut projemizde bir e, çalışma var ama son yıllarda e, gönderdiğimiz hayvanların orada sperma vermemesi gibi bir takım sorunlardan dolayı e, bu kesintiye uğradı. Ama e, bunların spermalarının alınıp isteyenlere te, sağlanması konusunda e, gerek yetkililerimizin gerekse Damızlık Merkez Birliği'nin de bu konuda e, arzulu, istekli olduğunu biliyoruz. E, önümüzdeki günlerde bunun da yapılabileceğine ve istenildiği takdirde e, bunların spermalarının e, Alınıp saklanarak isteyenlere e, temin edilebileceğini düşünüyoruz. Şu anda e, çalışmamız e, güzel bir şekilde devam ediyor. Sadece yaşadığımız sıkıntı hayvan temini. O da e, sahada özellikle bulaşık olmayan hastalıklardan ari hayvan bulma konusundaki sıkıntı da yaşıyoruz. E, ayrıca tabii ki sağımla ilgili e, sıkıntı yaşıyoruz. E, e, sürekli tabii evde bakıldığı gibi bakıcı sürekli birebir e, muhatap olmadığı için e, ve burada serbest e, olarak bakıldıkları, barındırıldıktan barındırıldıklarından, barındırıldıklarından dolayı bakıcılar ne kadar e, uğraşsalar da aşırı tepki veriyor ve e, dikkat edilmediği takdirde yaralanmalara bile sebep olabiliyor. O yüzden e, sağım konusunda da e, sorun yaşıyoruz. Ama evde bakıldığı zaman o problemin aşılacağını düşünüyoruz. Çünkü bakıcılarına karşı daha e, tepkisiz ve daha e, ılımlı davranıyorlar. Herhangi bir sorun yaşanmıyor. Teşekkür ediyorum sabırla e, izlediğiniz, dinlediğiniz için. E, İnşallah bu ırkımızın sayılarının arttığı günleri e, hep beraber görmeyi ümit ediyoruz. E, bu fırsatı da inşallah buluruz.